Günaydın değerli yatırımcılar. Yurt dışı piyasaya baktığımızda Amerika'nın Cuma günü hafif pozitif diyebileceğimiz yatay hareketlerle kapattığını görmekteyiz. Avrupa'da aynı şekilde geçtiğimiz hafta boyunca sürekli satış baskısı altındaydı ama Cuma günü gelen alımlarla yatay bir kapanış yaptığından bahsedebiliriz. Bugün için Uzak Doğu piyasalarına baktığımızda ise Çin'de %2'ye varan yükselişler yaşanmakta. Japonya'da %1'e varan yükselişler yaşanmakta. Bu pozitif hava Türkiye'ye yansımış durumda değil. Vadeli eksi açtı. Ama biz endeksin açıldıktan sonra toparlanacağını ve yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini düşünüyoruz. 81.000 direnç noktasını kırıp 81.500 seviyelerini test edeceğini, 81.500'ün üzerinde ise 82.500 seviyelerine kadar yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini düşünmekteyiz. Geri çekilmelerde ana destek noktamız geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi 80.000 noktası ana destek noktası olacaktır. Bu noktada tutunacağını düşünüyoruz endeksin. Bu noktada tutunamaması durumunda o zaman satış baskısı artar. O zaman endeksteki resim de değişecektir ve satıcılı hareketler bekleyebiliriz. Ama biz genel olarak endeksin 80.000 destek noktasında tutunacağını düşünüyoruz ve yukarı yönlü kademeli olarak hareketlerini sürdüreceğini düşünmekteyiz. Dolar TL tarafında 2.61.50 seviyelerindeyiz. 2.61'in altı, hatta 2.60'ın altı endekste ciddi şekilde rahatlama getirir ve toparlanmasına hızlı bir şekilde neden olabilir. Bugün ABD'den gelecek olan kişisel harcamalar ve kişisel gelirler var. Bu verilere dikkat edeceğiz. Bunun dışında çok ciddi piyasayı etkileyecek bir haber akışı bulunmamakta. Diyeceklerim bugün bu kadar. Herkese iyi seanslar dilerim. İyi haftalar.